Korunmak isteyen Mehmet Ali Erbil'in kızı Yasmin Erbil kendisini karantinaya aldı. Genellikle sosyal medya hesabından yaptığı cesur paylaşımlarla adından söz ettiren Yasmin Erbil bu kez göbek dansı yaptığı anları takipçileriyle paylaştı. Karantinada sıkıldı, göbek attı. Instagram hesabından yaptığı paylaşımlarla adından sık sık söz ettiren Yasmin Erbil yaptığı son paylaşımına yine dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Yasmin Erbil'in son olarak karantinada stres atmak için evde göbek dansı yaptığı anları paylaştı. Küvetteki pozlarını paylaşmıştı. Öte yandan Yasmin Erbil geçtiğimiz günlerde de küvette çektiği pozlarını Instagram hesabından paylaşmıştı. Küvetinde köpük banyosu yapan Erbil çıkmayacağım diyerek peş peşe fotoğraflarını paylaşmıştı.